Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile sandık açılım videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar oyuna yeni nihai set ve A K M geldi. sekiz seviye bu A K M. Böyle bir şey karşılıyor bizi. İbrahim abinin hesabındayım. otuz dört kez denemiş arkadaşlar. Şöyle bir tane tekli deneyelim biz. on bir bin iki yüz U C'miz var. Bir tane popülerlik verdi arkadaşlar. Yüzük. Gördüğünüz gibi burada kırkıncı seviyeye geldiğimizde bu çantayı veriyor. sekseninci seviyede çerçeve veriyor. yüz ellide yüz elli tane açtığımız zaman da materyal, iki yüz ellide de parçacık veriyor. Hemen ödülleri göster diyelim. Bu nihai set ve emojisi arkadaşlar. Bakıyoruz. Güzel bir emojisi var. Keşke bu sandığı daha erken açsaydık İbrahim abi. Çünkü dün geldi, dün gece geldi. Biz biraz geciktik. Kusura bakmayın arkadaşlar. Burada bir destansı kaykay var.
Mes Mesut mini oldu.
Böyle de bir sırt çantamız var. Bu da A K M arkadaşlar. Bunu göstereyim hemen laboratuvarda. sekiz seviye olabiliyor arkadaşlar. Bakın. Yağma sandığı bu şekilde. Son görünüş bu şekilde. İnceleme hareketinde bakalım. Bu da bu şekilde. Nişangah zaten kısıtlı. altı x'i var. altı x'i mükemmel. üç x'i de mükemmel duruyor. Tam benlik silah yani. Tam sprey atmalık silah. Buna kompansatör alınmaz ama susturucu alınır arkadaşlar. Vurma efektine bak. Dehşet bir şey. Ölüm duyurusu da bu şekilde işte arkadaşlar. Biz hemen lafı fazla uzatmayalım. Sandık açılımına geçelim arkadaşlar.
Tabii efendim.
Burada da parayla alabileceğimiz işte geri dönen öge takası var. Burada mücevher parçacıkları var. Bir onlu yapıştıralım İbrahim abinin şansına. TikTok'ta da yayındayız arkadaşlar. Evet İbrahim abi, keşke yayında seni moderatör yapsaydım. Spam, spam yapan oluyor. Evet üç x'ini çıkarttık arkadaşlar. Hiç durmadan onlu onlu açacağız.
Evet.
Evet bir parçacık verdi abi, güzel.
Verdi bir tane çöplü.
Aynen. Hiç teşekkürler Video Game. Mehmet abi hoş geldin. YouTube videosundayız arkadaşlar. Hemen bir onlu daha yapıştıralım. Şu parmak izi neci ya? Bir bombayı verdi arka-, arkadaşlar ama bombayı A-, ölüm mesajlı bombayı A K M sandığını al, A K M'ye aldığımızda çıkacak yani ölüm mesajı. Onun bilgisini vereyim.
Şimdi alacağız inşallah.
Aynen. Orada konuşamadım. İnşallah İbrahim abinin hesabı ya. Şu anda sekiz bin U C kaldı. Bak iki x ile dört x'ini verdi. Tamam. Keşke A K M'yi de verse de. Hadi bir onlu daha denedik arkadaşlar. Evet, yarım materyal parçacığı A K M. Evet abi, şansın varmış senin. A K M'yi çıkarttık arkadaşlar.
Hadi ya. Be.
Biz şunu durumda paylaşalım. Ulan iyi ki bir durum paylaşalım dedik.
YouTuber, YouTuber Ahmet Eski kardeşimin P U B G ile paylaşalım. Aynen. Kulüple senkronize et. Geldi. Evet geldi arkadaşlar. Şu durumu paylaşsın bir. Hemen hızlı bir şekilde. İzleyiciler sıkılıyor bak hadi.
Bir de kıyafet gelirse tamamdır.
Hadi P U B G Mobile hadi hadi hadi.
Değme keyfine.
Aynen. Hadi hadi. Kaç seviye yaparız? Bu beş seviye yaparız abi değil mi? Evet. yedi bin beş yüz U C'miz var daha.
Biz boya yetmez ki.
Boya yetmez değil mi ya?
Yok, boya yetmez. Parçacık yetmez.
Evet parçacıklar geldi arkadaşlar.
yedi tane var.
Popülerlikler geldi. Bu arada arkadaşlar popülerlikler geliyor. Biz ben kasmıyorum. Arkadaşım kasıyor. on bin popülerlik karşılığında altmış U C veriyoruz. İşte otuz bin popülerlik yüz seksen U C. elli bin popülerlik de üç yüz altmış U C arkadaşlar.
Bir tane daha çıktı. Güzel.
Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz.
İki oldu.
Eğer elinde birikmiş popülerlikleriniz varsa biz bunu sizlere U C olarak geri veririz. Siz, sizler de bizlere popülerlik atmış olursunuz. Abi
Lan iki tane şey çıktı. Parçacığa dönüş.
aynen ya. Biraz daha şansımız olsa bak yine boya çıktı. Tamam boya diyorum, bomba çıktı. Tamam parçacığa dönüşürdü, güzel.
Boya lazım bize. Boya lazım. Bomba neye dönüştü? Yok.
Şu an yayın sekiz kişi aslında daha çok yükselmesi lazım. Yine parçacık verdi abi. Bakalım dört tane altı tane de nihai seti alabiliyoruz abi.
Çok güzel.
iki de çantayı alıyor.
Aynen.
Bir tane de emoji. Şu set çıksa da biz boya alsak keşke ya.
Çanta emoji, emoji ile emojiyi alırız ya.
Aynen.
Destansıyla.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı ve kanalıma hala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Set çıkarsa.
Bildirimleri de açmadıysanız bildirimleri açarsanız sevinirim. Böylelikle her yeni gelen videodan haberdar olursunuz. <laughs> Evet, bu like atanlar için A K M'nin tutamağını verdi.
Çok güzel. Bir parçacık daha ver.
Abi iki bin beş yüz U C gel U C kaldı. Abi A K M'nin altı x'ini verdi ya.
Aynen.
Neyse zaten iki yüz ellide bir parçacık veriyor.
altı x artık kullanılmadı ki ya.
Yok abi hep popülerlik veriyor şansımıza ya. Hadi bir son dakika golü atar mıyız ya? Yok. Taktik denememiz lazım. Şunları bir alalım öncelikle. Hatta dur. Bu ne? Tamam. Kaç? iki yüz elliye bayağı şey istiyor ya. otuz beş tane de açmamız lazım. Abi şu klasikleri açıyorum gitsin ya. Açayım mı? Kötü şans gitsin en azından.
Aç aç.
Aynen açıyorum.
Kötü şans kalmadı.
elli parça bir mücevher. Aynen altmış iki parça var bizde. Onu fark etmedim bak. Ya şu teklileri de hemen hızlı bir şekilde açacağım ya.
O var zaten beş olacak. Bir tane daha çıkarsa.
Haydi. Premium'u açayım mı abi? Zaten burayı ellilemene az kalmış. Burayı ellilesek mi ki? Bence denemeye gerek kalmadı.
elli yapmaz.
Şöyle yapalım. sekiz materyal var hesapta. Bir tane de sans amblem var. yüz altı yüzlük oldu bak abi şimdiden. Şimdi bu sandığa tekrar geliyoruz.
Bir materyal daha geliyor.
Şuraya gelelim mi? Aynen. Şuradan bir parçacık alalım. elli parçacığa. Aynen. Abi bir parçacık daha olsa yeni gelen nihai seti alıyoruz. Hadi bakalım. Son dakika golünü attık mı? Haydi attık attık attık.
Zaten bir tane daha geldi bak.
Tamam attık.
Altı oldu.
Tamam. Bir parçayı aldık.
Zaten şey dolduydu.
Aynen abi. Doldu. Biz buradan nihai seti alıyoruz. Çekiliyoruz arkadaşlar. Alıyorum abi. Tamam.
Aynen.
Aldım. Evet, hayırlı olsun.
Şey kaldı mı? Kaç kaldı ona?
Abi nihai seti aldık. Bak şu anda iki yüz elliye kaç kaldı?
iki yüz elli iki yüz elli
Bir onlu basalım. U C takviyesi yapabilirsin abi istersen. Evet, yine popülerlik verdi. Bir şey vermedi. Abi on, yirmi abi e, bin beş yüz U C ilave lazım hesaba.
iki onlu da veriyor mu?
Zaten şu nihai setini bir giyelim. Elimize A K M'yi alalım.
bin iki yüz U C yeter mi?
Yeter abi, bin iki yüz de yeter. Yükseltiyorum. Seviye. üç seviye yaptım. dört seviyeye iki boya bir materyal istiyor arkadaşlar. Bunu da kuşanalım. Aynen elimize. Zaten hesabı göstereyim. Bu hesapta sandık açmıştık. Avuk bir seviyede. Şöyle laboratuvara gelelim. Atölye, laboratuvar. B B S bir seviye, A U G bir seviye, M G bir seviye, A V M bir seviye. Firavun M yirmi dördü sen ha kendin mi açtıydın? Ve Kertenkele M dörtte dört seviye arkadaşlar. Bunu da dört seviye yapacağız inşallah. Yayın şu an kaç beğenide bakayım.
Geldi mi?
Bakayım abi, sekiz bin beğenide. Aynen bin sekiz yüz U C geldi abi. Basıyorum. Bir de var ya şansımıza nihai seti verse.
Evet, popülerlikler falan verdi arkadaşlar. Evet, bir onu daha açtık. iki yüz elliyi tamamladık abi. Ne tutamak falan verdi. Abi
Tamam, onunla da şey al.
şunu alıyorum. Materyal alayım mı? Materyal lazım zaten. Alayım mı materyal?
Ya şey al, emoji al. Emoji al.
Emojiyi mi alayım? Bak çanta da güzel. Biriksin dersen biriktirebiliriz.
Hı hı. Yok. Yok, gerek yok.
Bir onlu açayım şuradan.
Şey, şey al, emoji al, bırak.
Tamam. Evet, bu onluda da bir şey vermedi. yirmi sekiz parçacık oldu. Emojiyi alıyorum, geçiyorum abi o zaman.
Hı hı.
Evet, emojiyi de aldık arkadaşlar. Buradan takastan bir şey alamayız. Popülerlikler duruyor. Abi iki yüz kırk dört U C kalmış.
Takasla popülerlik alabiliyorsun herhalde.
Aynen alabiliriz de. iki yüz kırk dört U C var. Nereye harcayalım bu U C'yi?
Bilmem. Bunlara basarız.
Evet arkadaşlar. Burada ödülleri gösterelim. Neler aldık? Nihai seti aldık. A K M'yi aldık. Başka da bir şey çıkartamadık on bin U C'ye zaten. Kaç materyal vardı ya bizim?
Kaykay da çıkmış galiba. Alındı yazıyor orada.
Bakayım. Abi iki materyal buradan. dört burada. Vallahi ne kadar harcadık bilmiyorum ya. Kaç materyal çıktı. Şu görevleri de alalım. Şimdi çok oyalandık ya. Emojiyi atayalım. Nerede o? Burada. Bunun yerine atıyorum. Emoji çok güzel duruyor. Aynen, silahı dört level yapacağım. Emoji güzel duruyor. Setin kendisi de güzel. Evet, dört seviye yaptık arkadaşlar.
Aynen.
Ölüm mesajlı bomba da duruyor. Abi hayırlı olsun. Senin hesaba şöyle bakayım.
Sağ ol.
Yeni hesap. iki, üç, dört, beş destansı hesabım var. Bir tane de nihai set. Bu parçacıkları parçalayalım. Aynen. Şunları da parçalayalım. Popülerliklere bakalım. Ben popülerlik kasmıyorum zaten. Bizim klan sahibine atalım.
Evet, kalsın onlar şimdilik.
Tamam.
Bir şey kimse bir şey.
Evet arkadaşlar, kalsın.
Hı.
Ben zaten popülerlik kasmıyorum ki, ben kendi durumuma bakayım.
Abi ben de otuz altı bin olmuşum ha.
Bana da lazım popülerlik.
Beni beni kim desteklemiş? Bak bu benim hesabım. Yaşar abi var. Alican abi var. Sen varsın. Miraç var. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Popülerlik atanlara ben kasmıyorum. Bir arkadaşım var, ona kastırıyorum zaten. Evet, videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki P U B G Mobile videolarına görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.